Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ben bölüm arasında neler neler yaptım görün. O Ender. Şu şöyle bakın. Şu anda işte bu dinlenme tesisi, böyle kurtlar falan var. Hani bura? <laughs> Ormanı birazcık genişleteyim dedim. Birazcık yaptım. Ve gösterdiğim gibi bakın daha yeni 150'ye. Şimdi de yapalım. Şöyle elmas göğüslük. Oha, 2430 mu? Hiç değmez. Al o kadar işte. Boş ve reklam.
4 geldi. 4 adım geri gidiyorum. Kazanacağım.
<laughs>
Hadi bakalım. 5 adım ileri.
Arkadaşlar video kısa olacak bu arada, 3 dakika falan ya da bir
Sorun değil. Bir 4 daha var elimde. Yine geri gidiyorum.
Devam et bak.
bilmiyorum. Şimdi elmas göğüslüğümüz var. Şu set de bir kırılmadı gitti. Kırılmasını istiyorum. Ben şu ilerideki ormanı yıkıyorum. Bura dinlenme tesisi arkadaşlar. Bura böyle, bura tuvalet. Hani bura bir restoran. Dinlenme tesisi ama yatak odası değil. Bölüm arasında yaparım ya da sizle beraber yaparız. Şu ormanı yok edeceğim. Burayı temizleyeceğim. Ve şey yapacağım bir de. Buralara apartman falan tutacağım. Böyle böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bayağı bir odunum var. Şöyle göstereyim. <laughs> Ben bölüm arasında bayağı bir yaptım çünkü.
Dedim yaksam mı yakmasam mı? Dedim birazını yakayım, birazını da odun ihtiyacımı karşılamak için. Çünkü bayağı bir oduna ihtiyacım oluyor. Çünkü buraya çok güzel bir ev yapacağım. Yeni evim olacak. Orayı depo olarak kullanmayı düşünüyorum. Yani o evi fazla beğenmemeye başladım. Yani daha güzel bir ev yapacağım. O yüzden devam edelim. Kazmaya basıyor gece olmayı, yatmayı saçma sapan. Hatta yatalım cidden. Saçma <laughs> değil. Aga bu dinlenme tesisi bile benim evimden güzel ya. Burayı belki hatta bura liman olarak kullanayım şurada. Liman olsun böyle. Bence güzel, hem denizde var ya. Bence liman olarak güzel kullanılır. Şu elmas kristali de bir büyü basalım. Çöp veriyormuş zaten. Lapisimiz yok ama basamıyoruz. Belki yakarak da kurtulabiliriz de yok, çok uğraştım ara için yakmayacağım. Ve şurada bir hatamız olmuş. Yaptım, düzelttim hatayı ve örümceğimiz. Örümceğin arkasından şöyle bıçaklıyoruz. İki vuruşta kesiyoruz. Vallahi başka yapma istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Yorumlarınızın hepsini kalpleyeceğim. Devam. Bence 2-3 dakikalık olmaz ya. Bir 10 dakikalık şöyle çekelim. Nerede bu? Aslında bayağı bir odunumuz olacak. Bunlarla ben ev yapacağım. Tamam. Hayır, sen yapalım. Burayı kırmıştım benim yarısını. Yapabildiğimi yapıyorum. Balta da gidecek gibi bu durumla. O yüzden elmas baltaya geçelim. 9 abone olmuşuz. Güzel. Ona basarsanız çok sevinirim. Şu an hedefim 10. 10 olduğumuzda da 20 hedefimiz olacak. 20'de de Brawl Stars'ta bir destansı kostüm alırız valla. Zaten mücevherlerimi biriktiriyorum. O yüzden lütfen abone olun. Şimdi devam. Şimdi aga burada tam orman ya. Ormanlardan nefret ederim. Her şey çıkacak. Yak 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 yak. Yak yak yak. Yok et. Tamam, onlar sıçrar. Falan falan. Şurada Çok uğraşmak istemiyorum ya. Çok zor çünkü arkadaşlar. Yani sırf sizin için ha bunları yapıyorum. Sırf sizin için. Ama siz videolarımı beğenmiyorsunuz. Niye ama? Niye sevmiyorsunuz videolarımı? O kadar emeğimizi veriyoruz. Geliyorsunuz. Shorts'tan yok bir kedi dans etmiş diye ona like atıyorsunuz. Ha, dans edebilir yani kedi. Bunda olacak bir şey yok. Hani bence oyun videoları daha güzel bana göre. Yani ne yapayım dans eden kediyi? Devam edelim. Kazmayı. Ben sizin için o kadar uğraşıyorum. 32 video attım. Bu 33. videom olacak. Yani siz de benim için sadece tıklayacaksınız o butona. Kırmızı butona tıkla, bitti. Eline bir şey geçmedi. Hani gene aynı şey, eline bir şey geçmedi ama bana bir şey geçti. Ne geçti? O benim mutluluğum. Hani siz de abone olun, like atın. Hem videoları önceden görün zil tuşundan. Elinize de sevgi de geçiyor bu arada. Yanlış söyledim. Sevgi de geçiyor. Yani ne var ki alt üstü bir tuşa tıklayacaksın yani. Ben YouTube'da bir ton YouTuber'a aboneyim. Örneğin İmparator falan. Ben aboneyim onlara çünkü güzel videolar. Ne yani, ben güzel videolar atmıyor muyum? Sevmiyor musunuz beni? Ben kötü müyüm? Bu arada orman kesiyorum. Oğlum ben 2 tane ateş vermiştim. Ben sadece şuraya az bir şey temizle dedim. Oha. <laughs> Balta gidiyor aga. Yıkılmazlık var ama kırılmazlık. Bıçak mı olduğu için yıkılmazlık diyor da. Kırılmazlığımız var ama işte dayanamaz bence. Gidecek. Bu arada bayağı bir odunumuz oldu. Ben güzel bir ev yapmaya başlarım.
O evi de liman olarak kullanırız artık. Bence güzel olur. Liman. Oralara tekneler dizerim falan. Balıkçılık. Bak güzel olur balıkçılık. İspas orada balık satılsın falan. Ben burayı şehir gibi yapmak istiyorum. Bu arada bu çakma Minecraft oynayanlar sunucuma gelebilir. Paylaştım dünyamı. Bence güzel oldu. Vallahi ağaçlar gitmiş buradaki. Ayılar çoğalmaz dedim. İnşallah dedim. Ama işte çoğaldılar. Şöyle. Şöyle keseyim seni. Öl. Öldü. Var ya buradan bir tahta odun çıkacak. Acaba envanterimde kaç odun var ya? Merak ettim ha. Ben bir ton kırdım yani envantere sığmazsa. Of, odun kırmak bence eğlenceli ya. Tas kırmak eğlencesi bak. Odun kırmak eğlenceli bana göre hoş yani. Size göre yorumlarda belirtin. Lütfen. Kısa videolar da çekerim isterseniz. Yani bu videoya bir 3 ya da bu videoya en az 5 like gelirse çekeceğim. 5 like gelirse kısa videolar atarım shorts. Tam söyleyemiyorum, o yüzden kısa videolar diyorum. Şimdi devam. Kas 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 kas. Çok uzun yapmak da istemiyorum gerçi de. Ha, devam edelim. Şuraları da şöyle yap Allah için ya. Uğraşamayacağım. <gasps> Yeter. Arkadaşlar devam. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Ormandaki ağaçları kesiyorum. Kesiyorum. <laughs> Hadi devam edelim videomuza. Şimdi vallahi balta gidecek arkadaşlar bu arada. Videomuza birazdan son verebiliriz. Vallahi verek mi? Sizce? Ben bölüm arasında yapayım mı bunları? Ha? Chat. Yorumlara yazın. Ben bölüm arasında mı yapayım bu ağaç kırma işini yoksa şeyde mi? Kaydedeyim mi? Yorumlarda belirtin lütfen. Bayağı bir yemek çıkacak. Yemek derken şu anlamda diyorum.
Yani bir şey gördüm bu. Aga o nerede? Hani bayağı bir yemek çıkacağı benziyor arkadaşlar. Siz benim düşündüğümü düşünüyorsunuz.
Hanım, bir şey hakkında bilgi almak istiyorum.
Yan lan yan.
Ya bana sürekli
Hii, çakmak gitti. Ulan gel lan. Bak saman olunca gelirsin ama. Evet. Lan sen. Yes.
olarak görünüyor. Yani çok saçma geldi bana.
Oy pembe koyun. Bayağı bir zor bulunur. Evet, yemeğimiz de oldu. Hayırlı. Oo, oha. Yani <laughs> bu 18 20 fidan 3 4 4,5 stek odun.
Yani 1400 lirayla mı ben 0,99 faiz <laughs> çekeyim? 1400 lirayla çekeyim?
Vallahi bu nedir ya?
Onu mu söylemek istiyorsunuz?
Ben kaç ton kaldı?
Biz yine korku temalı saklambaç oynuyoruz. Bu
Demişken videomuzu da bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım videolarımı seversiniz ve like.